Gelen var mı?
Vallahi yakın yok. Abi bir kişi var.
Var var, sağımızda var. Şu hangarları alacaklar. Ben şu soldakine iniyorum.
Ben karşı evdeyim. Gidelim mi?
Burada sesini duyuyorum adamın. Bayıldı. Diğeri nerede?
O da şurada olabilir mi?
Olabilir abi. Bir info alamadım. Bunun arkadaşını bitirdik ya. Şu an birimiz düşürürse acımaz.
Keleş var.
Keleşim var.
Kanka o adam çatışıyor başkasıyla.
Kanka farklı olabilir.
Biri solumuzda, biri de aşağıdaki evlerde. Gördüm bir tane. İkisi de orada. Vuralım mı?
Kanka tam sabit durursan nak alalım bir tane. Nak çok önemli.
Tamam. İlerliyorlar ya. Gidelim arkalarından gel.
Aldım nakı. Koş abi. Arkadaş şimdi geri gelecek. Nakı aldım ben.
Mecbur geri gelecek.
Farkında değil ha şu an. Ben yattım ben yattım diyor.
Gelmedi.
Helal kanka. Sen oyaladın, ben bitirdim.
Bayağı vurdum ama ha.
Oğlum tam kaskına vurdum ya. Şeyi varmış. 3 yeleği varmış. Gram hasar almadı.
Aynen.
Bunun silahı ne? Oğlum UMP falan oynuyor. Bunlar nasıl bir lamer amına koyayım?
60 yelek mi daha iyi? 3 yoksa 0-2 mi?
Kanka 63 daha iyi.
Değil mi?
Hı hı. Şuraya uzatılmış saldım. Abi benim kitim azmış ya. Ben kit çekeyim hemen. Bir tane kitim varmış.
Kit var bende. 7 tane.
Tamam onu böyle atsana. 3 tane falan atsana kanka bana. Alana girmedikçe de çatışmayalım kanka. Dezavantaja düşeriz.
Tamam.
Bak tam yanımızdan bir adam koşuyor.
Vuralım mı?
Tam solumuzda. Vuralım abi.
Tamam, gidelim arkasından.
Adam tek.
Biraz yaklaşalım mı?
3 kaskı var.
Nakla.
Tamam yaklaşıp vuralım abi.
Onu yatırdılar galiba orada.
Yok yok yok. Yapmadı. Burada. Düştü. Bu kime sıkıyordu abi?
Arkada.
Tamam. Öbür tarafımızdan sıkıyor kanka.
Çok fena gitti.
Yok sen kitine geç. E adam evde.
Sağda.
Ne?
Nerede o?
Tamam o bayıldı. Adam evde.
Şurada.
Uf. Birini bayılttım kanka.
Bayıldı adam. Gidelim mi eve doğru?
Öldü. Adamı vuruyorum. Adam hala öbürünü... Aa, adamlar tepemize çıktı kanka. Ben çok kötü kaldım.
Şurada. Ne yap? Alan da geliyor.
Ağır kötü kaldım ya. Kanka ben bir tık böyle oynamak zorunda kaldım.
Bendeler adamlar.
Sen bir tık kendini unuttur kanka. Safe'te kal. Ben o adamları arkalayacağım.
Birine bayağı vurdum, geri kaçtı.
Görüyorum görüyorum ben adamları. Birini hak. Şimdi oynayabilirsin. Helal.
Kanka canım yok. Hiç
Yine makine gibi oynadım.
yeleğim meleğim hiçbir şeyim yok.
Bu adamlarda vardır temiz. Var mı burada?
Kimse yok.
Çek baba sen. Ben 3'üm zaten. Silah ne?
3 müsün?
MG3. MG3'ü alayım mı?
MG3 al. Al al.
Komp attım. Uzatılmış attım.
Var bende. Hadi gidelim.
Şu şarjörü bir değiştireyim kanka. Bunun şarjörü çok uzun değişiyor. Bura boşsa zaten buradan oynarız ya. Alan zaten bura.
Tamam.
Tam karşımızdan sıkıyor.
Önümüzde tam.
Şu rampadan oynayalım abi. Biri sağımızdan mı sıktı? Aa, sağımızda da.
Tamam.
Bana kim sıkıyor?
Bir daha mı?
Adama çok kötü sprey attım ya.
Nerede o sağımızda dediğin? Öldü mü?
Öldü. Öldü öldü.
He.
Tam karşımızdan sıkıyordu. Oğlum sen çok açıldın lan, nereye?
Kanka burada adam vardı, öldürdüm.
7.62 lazım bana ya.
Loot'a bakayım diyeceğim de.
Yok yok.
Ha buradaymış. 7.62 yok bunda ya.
Anla ki. Yeni alana oynayalım abi. Bundan çektim biraz.
Şu evlerde adam olabilir mi?
Kanka alan değil. Yani olsa bile çıkacak.
Sağlı gidelim mi?
Bana gelebiliyor musun? Bu pezevengin birine vurdum zaten. Pikleyemez o. Burada hiç cover yok ya. Aa, başka takım.
Onlar çatışıyor orada, bırak.
Tamam. Diğer alana göre oynarız kanka. Aa, bir takımı gördüm. Burada. Bak benim tam karşımda.
Yakın mı?
Yok, yolun karşısında şu tam markladığım hizada.
Ağacın arkasında. Ha gördüm. Tam şurada yerde. Değil mi?
Tam gel alana artık kanka şu.
Dağın arkasına gitti onlar.
Onlara oynayalım. Bir yere oynamamız lazım kanka ya.
Tamam.
Bak adam karşımda. Bayıldı. Tam karşında kanka. Diğeri de orada bir yerde yerde yatıyor.
Tamam bir gördüm onları ya. Kamuflaj var onda.
Kamuflajlıyı bayılttım ben. Bir molly attım. İleri doğru. Yanma. Tamam. Bunlar bitti abi.
Ölsene
Buradan rahat oynarız işte artık.
8x var.
Yok daha loot yapmam ya.
Abi önümüzde cover yok ya.
Sıçtık. Gibi duruyor.
Adamın biri açıkta kanka. Solumuzda. Şurada bir yerde. Ha diğeri bize sağlı açılıyor. Bak göstermiyor. Alan dışı.
Gördüm. Ağacın arkasında.
Tamam o cover'a geçti. Diğerine.
Aa, diğeri burada yakın. Tape. Geldi sağdaki. Haydo. Sol yakın.
Tamam. Son bir. Canı yok. Helal sana. Helal. Yakarım ulan hepinizi.
Nasıl ama iyi oynadın mı?
Süper. Süper. Ezgame.
Bakalım. Arkanı kollarım. Başarım verdi bana.
Tam bir YouTube'luk oyun. Arkadaşım kanalıma abone olun. Nokta. Baba makine gibi oynamışsın. Daha ne oynayacaksın ya?
Kanka 960 hasar vermişim ya. Daha nasıl?
İnanılmaz abi. Tam bir makine.
Hem de 8 kill'de.